Oyun Fatih ekranlarına hoş geldiniz kardeşlerim. Bu hafta sonu sizlerle birlikte e, farklı bir video ile birlikteyiz. Evet, e, ne zamandır sistem videosu atmıyorduk. E, fakat haftaya e, sistem videolarımızı atmaya başlayacağız. E, şunun haberini verelim. E, A P U sistemlerine geri dönüyoruz. E, A P U'ya darboğaz yapmayan ekran kartları takacağız ve ileride süper sistem videoları gelecek. Şimdi diyeceksiniz ki bu hafta ne yapacaksın Fatih abi? Bu hafta arkadaşlar kanalımızın adına ve canlı yayınlarımızın adına çift ekrana geçiyoruz. Evet, bunu geçerken sizlerle paylaşmak istedim. Neden? Çünkü bu çift ekran olayını yapmak isteyen birçok takipçimiz var. Ve bu e, görmüş olduğunuz gibi V G A kablosu ve H D M I kablosu hakkında çok çok sorular geliyor. İşte Fatih abi ekran kartına olmuyor, aparat takıyorum olmuyor falan filan. Bugün arkadaşlar e, çift ekrana geçiyorum. Neden? Görmüş olduğunuz gibi bende BenQ'nun bir ekranı var. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p çözünürlükte yirmi bir nokta beş inçlik, yirmi bir buçuk inçlik bir e, ekranım var. Oyunlarda e, çok çok iyi arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu ekran, e, bu ekranımız hem H D M I girişi var gençler, hem de D V I var. E, V G A var. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi e, bu ekranı da bana Ali kardeşim hediye etti. Ali kardeşime teşekkür ediyorum. Çünkü yayın yaparken çok zorluk çekiyorduk. Oyunu buradan oynayacağız. Yorumları buradan okuyacağız. Canlı yayın da geçin arkadaşlar. Mesela video çekiyorum. Alt tab yapmak zorunda kalıyorum değil mi? Masa üstüne dönüyorum. C S G O'da F P S düşüyor, oyun buklanıyor. Kamerama bakıyorum. Kamera olayına buradan bakacağız. Arkadaşlar eskiden şu ekranı almak için e, bir yerlerimizi yırtardık tabiri caizse. Artık şimdi eve bir ekran bile yetmiyor. E şimdi tabletimiz var evimizde. İşte kardeşimizin tableti var, ablamızın laptopu var, annemizin tableti var, herkesin telefonu var değil mi? Artık bir tane bilgisayar bile eve yetmeyecek hale geldi dünyamız. E şimdi de artık ekran da yetmiyor. Bugün çift ekran yapacağız. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu ekranımızda e, V G A girişli. Bu ekranımız. E, bu ekranımız H D M I girişli. Şimdi burada devreye ne giriyor biliyor musunuz? Önümüzdeki ekran kartı. Bunu e, örnek olsun diye söylüyorum. Şimdi e, üç yüz seksen X ekran kartımız arkadaşlar. Şimdi bunun arkasında D V I girişi, V G A girişi ve H D M I girişi var. Yani üç yönlü. Şimdi ne yapacağız o zaman? H D M I kablomuz bu. E, H D M I kablomuz BenQ'nun ekranı olduğu için gençler, bunu takipçilerimiz çok soruyordu. H D M I kablosunu tabii ki de bu ekranın arkasına takıp ekran kartı girişini de ekran kartına takıyoruz. Şimdi devreye ne giriyor? Ekran kartımızda V G A girişi olduğundan dolayı kardeşlerim ne olacak? Bu sefer V G A kablosunu gene ekran kartı, yani ekran kartı iki görev görecek. Yani hem H D M I kablosunu arkasına takacağız hem V G A. Bu sefer görüntüyü V G A buradan alacak, H D M I da buradan alacak arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Fatih abi Diyelim ki bir ekran kartı aldım dört yüz yetmiş. Onun arkasında V G A yok, ne yapacağım? Yapamayacaksın. D V I olur. D V I'li bir ekranın olması lazım. Şimdi herkes bunu söylüyor. Ben eskiden arkadaşlar biliyorsunuz işte H D M I, V G A aparatları falan satılıyormuş. Arkadaşlar bunlar hiçbir işe yaramıyor. Kesinlikle almayın. Görüntüyü tam vermiyor. Ben gittim ekranımı H D M I ile aldım. Yani buna dikkat edin bak, sistem toplarken H D M I ile ekran almaya dikkat edin arkadaşlar. Görüntüde de çok büyük fark oluyor. E, tabii ki de A M D sistemlerinde FreeSync'li e, ekranlar falan var. İnşallah ileride onları da tanıtma fırsatını yakalayacağız. Yani arkadaşlar bugünkü amacım burada. Birazdan e, uygulamalı olarak göstereceğim. Ne yapacağız? Çift ekrana geçeceğiz. Şimdi isterseniz ekranlarımıza güçlerimizi verelim. Yani şunu demek istiyorum. Nasıl bir rahatlık yaşayacağız onu göstereceğim kardeşlerim sizlere. E, şunu söyleyeyim, hani normalde ben bunu çekmeyecektim aslında ama hani bayağıdır sistem atmadık, muhabbetimiz özlenmiş ve takipçiler dedi ki Fatih abi biz de çift ekran yapacağız. Hele ki Dark Orbit oynayıcılarımız da çift ekran yapıyormuş. İşte adam video çekiyor falan, soldan da e, videosuna bakıyor. Veya G T A çeken kardeşlerimiz, bunları sizlerle birlikte göstereceğiz arkadaşlar. Evet gençler, şimdi daha iyi anlamanız adına şu an kasamızın arka bölümündeyiz. Şimdi ekran kartımıza ilk önce H D M I girişi takıyoruz. Evet, zaten burada e, şimdi taktık, görüyorsunuz zaten sıkıntı yok. Şimdi diğer ucunu nereye takıyoruz? E, ekranımızın H D M I bir bölümüne. Evet, ekran kartına zaten taktık. Şurada arkadaşlar girişleri tabii şöyle alttan göstereyim size. Evet, H D M I bire şu an kablomuzu taktık. Şimdi ne oldu? E, H D M I girişini H D M I ekrana bağladık. Yani normal bir bağlama. Şimdi çift ekran yapmak adına diğer ekranımıza geçiyoruz. Evet gençler, H D M I kablomuzu H D M I ile ekranımıza, BenQ'nun ekranımıza, Full H D ekranımıza taktık. Şimdi ekran kartımıza ne demiştik arkadaşlar? Ee, burada girişleri görüyorsunuz. Bunu bilerek gösteriyorum daha iyi anlamanız adına. Şimdi arkadaşlar diğer aparatımızı takalım ve e, küçük çözünürlükteki ekranımızla arkadaşlar uyum sağlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi iki tane kablomuzu bağladık ve iki tane ekrana çıktık. Şimdi güç verme zamanı. Evet arkadaşlar, iki ekranımızı da bağladık. Hakikaten şu an çok mutluyum. Ee, ilk defa bir deneyim gerçekleştiriyorum böyle. Şimdi sağda görmüş olduğunuz ekranda gençler, görmüş olduğunuz gibi O B S stüdyomuz var. Hem canlı yayınlarda, yani e, canlı yayıncı değilim fakat hani hem canlı yayınlarda ve e, cansız yayın, Kemal Sunal dediği gibi normal videolarımda e, çok çok işe yarayacak. Mesela arkadaşlar şu an benim ana ekranım burası. Kameram da burada. Şimdi ben buradan görmüş olduğunuz gibi şimdi sizlere ayarları göstereyim. Görüntü ayarlarından hiçbir ayar yapmadan otomatik olarak bir ve iki diye ekranı gördü. Şimdi ekranlarda şöyle bir ayar da var.
Buradaki görüntüyle bu görüntüyü birleştirme. Yani buradaki oyunda burada olacak. E, onu da yapabiliyorsunuz. Burada zaten ayarlarınız var. Onları buradan da yapabiliyorsunuz. Ama benim için e, o tercih edilir bir söz konusu değil. Şimdi görmüş olduğunuz gibi O B S ayarlarımız burada. Yani mouse'umuzu sağa kaydırdığımız zaman zaten geçebiliyoruz. Ya bunu zaten hepiniz biliyorsunuz da hani bilmeyen kardeşlerim için anlatıyorum. Evet, kameramız burada zaten. Bakın şimdi buradan her türlü ayarımı yapabiliyorum. Ben burada ne yapacağım? Mesela e, Google'a giriyorum. E, atıyorum. Şu an tabii arkadaşlar modemi bağlamadım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Mesela bu benim e, yorumları okuma bölümüm gibi düşünün. Şurası benim yorum okuma bölümü ve ben buradan Shadow of Mordor'a giriyorum. Canlı yayında veya ben video çekeceğim. Shadow of Mordor'a girebiliyorum arkadaşlar. Bu şimdi genellikle yayıncılar içindir aslında. Ben normalde burada e, tabii yavaş yavaş gelişiyoruz arkadaşlar. Gelişme aşamalarımı size göstermek istiyorum. Bilmiyorum, belki bu video size biraz saçma gelecek ama e, ben biraz doğal olduğum için yani kanalımın gelişme aşamasını size göstermek istiyorum. Çift ekranda daha rahat şeyler yapacağız. Yani ben burada oynarken, evet biraz kasmış olarak görebilirsiniz. E, burada sağ tarafta, bakın sağ tarafta O B S stüdyomuz açık. Bakın şimdi direkt O B S burada ve ben oyunu arkadaşlar buradan oynayarak, bakın şimdi oyunuma girelim oyuna. Evet, sol tarafta oyunu görüyorsunuz. Sağ tarafta da e, O B S'de oyunu göreceksiniz. Sol tarafta arkadaşlar bir kasma görmezsiniz. Sağ tarafta görebilirsiniz. Çünkü video halinde olduğu için. Atıyorum benim kameram bozuldu arkadaşlar. Buradan direkt görebiliyorum ve buradan videoyu çekebiliyorum. Yani e, tam bu böyle radyocu odasına çevirdim e, oyunumu. Yani bu bana e, ne gibi artı özellikler sağlayacak? Dediğim gibi canlı yayında e, donate geldiği zaman veya atıyorum bir bağış geldi, atıyorum takip geldi veya en önemlisi yorum geldiği zaman e, telefonda bakıyordum, geç geliyordu, tabletten bakıyorduk falan filan. Artık şimdi sağ kısımdan çok rahat bir biçimde e, görebileceğim. Yani bunu yapmak isteyen kardeşlerim vardı. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar, bunu her zaman dile getirmek istiyorum. Yani bu çift ekranı yapmak isteyen kardeşlerimiz vardı. Hiçbir e, sıkıntı yok. Yani bunu yaptığınız zaman direkt zaten burada algılıyor. Bakın ekran kartımızda daha demin ne yaptık arkadaşlar? Hızlandırılmış bir biçimde. E, şundan çıkalım oyundan. Daha demin ne yaptık gençler? H D M I'mizi taktık ve yanına D V I V G A dönüştürücüsünü taktık. E bu halde ne oldu? İki tane ekran oldu. E bu da çok güzel. Yani hakikaten çok güzel. Yani demek ki şu şöyle oluyor. Hem buradan Counter'ımı oynayabileceğim ve buradan da arkadaşlar sizin o güzel yorumlarınızı bu ekrandan okuyabileceğim. Hakikaten e, Ali kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. O ekranı bu bana verdi. E, yani daha rahat okuma adına, daha rahat e, adımlar adına e, çok güzel oldu. Şimdi birazcık arkadaşlar tabii ki de bu sadece çift ekran bir e, muhabbet olmayacak burada. İleride arkadaşlar şunu düşünüyorum. E, şunu söylemek istiyorum. Durun şuradaki kameramı büyüteyim de beni buradan da görün. Durun bakayım. Bu tabii ki de benim bilgisayarımın kamerası. Evet, bilgisayarımın Kamerası arkadaşlar. Şimdi gençler, e, tripodum da bu. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Dandirik e, evde bir tripod yaptım kendime. E, şunu söylemek istiyorum. Hakikaten gençler, e, yani çok çok işimize yarayacak. Şimdi sistem toplama dediniz. Bu hafta sistemcileri arkadaşlar birazcık bekletmemek adına biraz muhabbet yaptım burada. Bilmiyorum ne kadar <laughs> saçma bir video oldu ama e, ileride çok güzel sistem videoları da geleceğiz. Bakalım Ali kardeşimizi de e, yanımıza konuk edebiliriz. E, apu sistemleri, apu sistemi çok soruluyor gençler ve apu sistemini mutlaka e, toplamayı, yapmayı düşünüyorum. Yani bu çift ekran işi e, benim çok çok hoşuma gitti. Bilmiyorum sevdiniz mi, beğendiniz mi? E, çok güzel oldu. E, hakikaten isterseniz kendimi de bir göstereyim. Yani şu an arkadaşlar baya baya yani baya baya mutluyum arkadaşlar. Evet, klavyemizi hatırlıyorsunuz değil mi Remzi abinin? Yani bu şimdi tabii ki de videoyu vlog tarzına çevirmek istemiyorum ama Remzi abimizin klavyesi. Görüyorsunuz. Mouse'umu soranlar vardı. Mouse'um yirmi lira, klavye on beş lira arkadaşlar. Evet. Hepinizi seviyorum. Ee, kasayı da bugün başka bir odadayım. Evimin başka bir odası. Kasamız da burada arkadaşlar. Bakın kasa orada var ya, can çekiyor. Bağırsakları görüyor musunuz? Kasanın bağırsakları. Evet, Wraith soğutucumuz. Size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Hazır şöyle biraz vlog'u da çevirelim. Evet, aşağı ineyim. Wraith soğutucumuz çok güzel. Üstünü biraz termal macun yaptım. Ee, şu yanında da A M D yazısı var. Bilmiyorum görüyor musunuz ama. Ee, işte bu. Bağırsaklar bu. RAM'ler bu. Anakart bu. Sıkıntı yok. Panik yok. Ee, Allah yaşamamı e, yazdığı sürece sistem <laughs> videolarımızda böyle makara tarzda gelecek arkadaşlar. Evet. Çift ekranımızda burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ambiyansımız bu. Şu da benim küçücük televizyonum. E, futbol maçlarını seyrettiğim. Bu da arkadaşlar kaldı. Aha kapı çaldı. Aha basıldık beyler. Hepinizi seviyorum. Diğer videolarımızda görüşeceğiz arkadaşlar. Hepinizden bir hayırlı olsun bekliyorum. Bak bak kroluğa bak. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Annem bizi basmadan görüşürüz arkadaşlar. Hadi. Tık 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 tık.